Şimdi çantamızın yapım haritasını böyle görsel olarak bir inceleyelim. Kullanacağınız malzemeleri zaten size görsel olarak liste şeklinde videonun başında eklemiştim. Oradan bakabilirsiniz ama tekrar göstereyim. Kullandığım ipim ribbon bir ip. Hobby Club kullanmışım. 4 mm tığ ile ördüm. 3,5-4 arası uygun diyor. Ben şöyle 4 mm bir tığ kullandım. Ribbon iple örmek biraz parmağa dolayarak yani örmeyi gerektiriyor. Çünkü çok dönen bir ip. Parmağınıza dolayarak örerseniz daha kolay örersiniz. Ben bir sonraki çantayı yine farklı rengini yapacağım. Mesela polyester makrome kullanmayı düşünüyorum. Onunla daha kolay örerim gibi geliyor. Şimdi bu görüntü karışık geliyor mu? Karışık gelmesin. Bu çanta çok basit çünkü. Önce bir ana gövdemizden oluşuyor. Bu çantanın gövdesi gibi düşünün. Bunu şöyle katlayarak kullanacağız. Bu iki parça çantamızın yanları. Bu küçük parçamız çantanın iç cebi. Dikmek için şöyle bir ip bıraktım fazladan. Bu iki uzun parça da çantamızın sapları olacak. Daha sonra çantayı birleştirirken bu ipi kullanacağız. Nasıl birleştiğimizi göstereceğim. Çantanın bütün ölçülerini fotoğraf olarak tek tek üzerine yazacağım şimdi parçaların üzerinde çekip. Onları da ekran görüntüsü alarak yapabilirsiniz kolaylıkla. Yani bu videoda baştan sona bütün parçaları örmeyeceğim. Sadece kaç zincir çekeceksiniz, kaç tur döneceksiniz. Bunlarla ilgili fotoğraf koyacağım. O fotoğrafları ekran görüntüsü alarak kolaylıkla yapabilirsiniz. Zaten çantayı sadece sık iğne tekniği kullanarak yaptım. Sık iğne nasıl yapılıyor biliyorsunuz. Ama bilmeyenleriniz için de videonun başında kısa bir göstereyim. Tek tek parçaları örmeyeceğimi söyledim. Fotoğraflarda da zincir sayısını, tur sayısını verdim ama parça üzerinde de tekrar göstermek istiyorum. Bu ana parçamız. Ana parçanın başlangıç zinciri 23. 23 zincir çekerek başladım. 48 turdan oluşuyor. Tur 1 ve 48 olarak yazıyor. Ve 48 tur boyunca sadece 23 sık iğne yaparak bu turları dönüyorsunuz. 48 sıra bu parçayı uzattınız. Daha sonra orada bir dönüş turu var. Onu da şöyle yapıyoruz. Şimdi burası benim başlangıç noktam.
Tur 49'da şu yazıyor. Bir zincir çek, daha sonra 47 tane sık iğne yap. Bir zincir çek, daha sonra 23 tane sık iğne yap. Bir zincir çek ve daha sonra 47 tane sık iğne yaparak turu bitir. Şimdi 48. turda aslında ana parçamız bitiyor ve bu üç kenarını dönüyoruz. Oklarla gösterdim. Mavi yazdığım, işaretlediğim yer bu parçanın kenarlarını döndüğümüz tur oluyor. 48. sıra bittikten sonra bu köşeleri dönerken bir zincir, daha sonra 48, 47 tane sık iğne, yine bu köşede bir zincir, 23 tane sık iğne, bir zincir ve yine buradan yukarıya 47 tane sık iğne yapıyorsunuz. Şu en üstü dönmüyorsunuz. 3 kenarı dönerek bitiriyorsunuz. Yine yan parçada da bunun başlangıç zinciri 11'de. Evet, 11 tane zincir çektiniz. Turumuz kaçtı? 18. 18 tur boyunca sık iğnelerle parçayı döndürerek ördünüz. 18. tur bitti. 19. turda yine bunun 3 kenarını dönerek sık iğne ile örüyorsunuz ve bitiriyorsunuz. Bundan 2 tane yapıyorsunuz yan parçalar için. Bu iç cep, bunun için bir yanları dönme yapmıyoruz. Sadece kaç zincirle başlamışız bakıyorum. 14 zincirle başladık ve 9 sıra bunu ördük ve bitirdik. Bunu zaten çantanın içine dikeceğiz. Saplar için de 45 zincirle başlıyoruz. 2 tur bunu örüyoruz. Yine sapların kenarlarını da dönmüyoruz sık iğne ile. Çünkü zaten bunların kenarlarını birleştirirken bu ipi kullanacağız. Bilmeyenler için sık iğneyi de gösteriyorum tekrar. İpi parmağıma doladım. Bu ribon ipte dolayarak örüyorum maalesef. Yoksa ip çok fazla dönüyor. Şimdi bu bir başlangıç düğümü. Şimdi zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Şu çok büyük oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hadi 11 yapalım. İç cepteki gibi olsun. 11 zincir. Şimdi başlangıçta zincir sayımızı yazıyorum ya ben size. 11 zincir yazdım. Daha sonra turlar için diyorum ki işte 1 ve 9 tur arası bunu tekrarlayacaksın. Neyi tekrarlıyoruz? Bir zincirle üst sıraya çıkıyorum. Şurada 11. zincirimi çekip başlangıç sıramı bitirdim. Şimdi birinci turu yapıyorum. Bir zincir çektim. Hemen yanına sık iğnemi yapıyorum. Bu birinci sık iğnem. Ve sıra sonuna kadar 11 tane yaparak ilk turumu tamamlıyorum. Şu zincirin ortasından tığımı geçirdim. İpimi içeriye çektim. Şu an tığımda 2 tane ilmek var ve ikisini aynı anda ördüm. Bu sık iğne.
Sıra sonuna kadar sık iğnelerle öreceğiz. Dediğim gibi çantada sadece sık iğne tekniğini kullandım. Parçaları birleştirirken bazı yerlerde ilmek kaydırma yapacağız. Şimdi bu parçaları örelim. Birleştirmeyi de part 2 yapmayı düşünüyorum. Size de biraz zaman tanıyayım. Parçaları bitirin. Daha sonra birleştirme videosunu yükleyeceğim. Şimdi sıranın sonuna geldim. Son sık iğnemi yaptım. Birinci turum bitti. İkinci tura çıkarken ne yapıyorum? Zaten yazıyor. Bir zincir. Bir zincir çektim. Evet. Devam ediyorum işimi döndürerek. Tekrar 11 tane sık iğne. Bunu 9 sıra yaptığımda iç cebi bitirmiş oluyorum. Evet, işte bu çantayı yapmak bu kadar basit. Dediğim gibi bütün parçaları örün. Part 2'de birleştirme videosuyla çantamızı tamamlayalım. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Görüşmek üzere.